Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çoraplarımı açıyoruz. Çorap değil de patik. Bir patiğim var. Sonra flamingo patiğim var. Buraya 10 bin artı 100 bin like. Bekle. Ana gelmiş. Şuradan şuraya. Şimdi baba ilk önce hangisine başlıyorum? O piti piti. O piti piti. Karamela sepet. Terazi lastik. Jimnastik. Biz size geldik. Bitlendik. Hamama git. Temizlendik. Dik dik dik. Son dersimiz matematik. Ve çıktı en güzel çorap bu. Bence. Değil mi baba?
Evet.
Önce şu çorabı alayım. Ay çorap. Arkadaşlar burada iki tane kalorifer var. Bir burada var kalorifer. Kalorifer. Bir de burada var. Baba bunun adı neydi?
Kalorifer peteği kızım.
Kalorifer peteğim iki yerde de var. Şimdi bunu açmaya başlıyoruz. Ben en çok şunları beğendim. Çünkü bu erkek. Baba erkek kardeşim doğunca bunu ona verebilirim.
İnşallah kızım.
İnşallah doğar. Erkek kardeşim. Neyse. Neyse. Allah'ım. Şimdi buna ne varmış? Şöyle mi yapayım? Buraya attım. Attım. Arkadaşlar bir giyiyorum. Baba, bakayım patiğim bana nasıl olacak? Aa, bot gibi. Değil mi baba?
Evet ama bakayım. Oh çok güzel sıcacık tutar.
Baba, bir kere ben bütün çoraplarımı üst üste giymiştim.
Ha.
Bütün çoraplarımı üst üste giymiştim arkadaşlar. Şimdi sen sorma baba, sen sorma.
Sağ.
Arkadaşlar dur. Kapı çaldı. Bak geliyorum. Geldim.
Evet, ben de size Birsen'in odasını göstereyim. Geçen videomuzda vardı. Burada çok güzel bir keçisi var. Mutfağı.
Duvarda Atatürk çıkartmaları, Türk bayrakları. Kızımla yaptığımız el işler.
Arkadaşlar bunu da
Komşudan bize kek geldi.
çektiğimde puf. Hadi baba şimdi hangisi gelmişti?
Pop kek.
Sen söyle.
Ben de ne diyeyim? Sağ.
Bu.
Evet.
Mavi çorba açıyoruz. Baba kardeşimin hediyesi de olabildi bu.
İnşallah kızım, Allah nasip ederse.
Şimdi şöyle koydum. Tek bu kaldı. Tek. İlk odamda çöp varmış. Değil mi baba?
Evet.
Çünkü mutfağa götüreceğim. Yoksa mutfak
Ha, Mira'nın annesi.
Ne? Arkadaşlar ben bir videonun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz bir senarist. Hoşçakalın. Kapat.